Türkçe'de de kullandığımız İngilizce kelimelerle telaffuz dersi. Gelsin mi? Bu kelimemiz makarnacılara spagetti kelimesini okuyacağız. Şimdi Türkçe'de söylerken dört hece var gibi çıkıyor. Spagetti. Ama İngilizce'de üç heceli. Spaghetti. O nasıl oldu? Şöyle oldu. Türkçe'de okurken iki sessiz harfin arasına biz bir ses getiriyoruz. S, pa diyoruz. Ama İngilizce'de birçok kelimenin başında birlikte gelen blended consonants dediğimiz harfler vardır. Bu gördüğünüz harfleri birlikte okurken aralarına bir ses koymuyoruz. Şimdi kelimemizin başındaki blended consonant sesine bir bakalım. Sp, sp. Vurgumuz ikinci hecede olduğu için ilk hece vurgusuz ve schwa sesiyle okuyoruz. Sp. Yani Türkçe'de spa dediğimiz şeyi İngilizce'de söylerken sp. Vurgu ikinci hecede G ve flap T ile söylüyoruz. D. Spaghetti. Bir de sık kullandığımız şu iki kelimenin başındaki blended consonantlere bakalım. School değil. İlk harfin sadece sesini veriyorsunuz. S. School. Planet. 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 Planet değil veya school değil. School. Planet. Alma verme dengesi, bir şeyler aldıysan bir like bırakmayı unutma. Cheers.